Marmara zaten hem Kandilli Rasathanesi'nin özellikle fokus olduğu bir alandır. Bizzat Kandilli Rasathanesi kuruluş olarak, lokasyon olarak da Marmara'da olduğu için alet edevat altyapımız çok iyidir. Çok küçük depremlere kadar inip deprem parametrelerini belirliyoruz. Artı bunun yanında Kandilli Rasathanesi Marmara Denizi içine de 9 tane denizaltı izleme sistemleri kuruluyor. Ve bu izleme sistemleri de 6 ayda bazen 9 ayda bir topluyoruz. Gerçek zamanlı değil. Anında alamıyoruz ama geriye dönük Marmara Denizi içindeki stres dağılımının ne olduğunu bize anlatacak çok küçük depremleri bile izliyoruz. Aynı zamanda Marmara'dan ve daha çok Batı Anadolu'dan başlamak üzere geliştirmiş olduğumuz erken uyarı algoritmalarında 3,5 aydır test ediyoruz. Sadece kendi aramızda belirli abonelerle test ediyoruz. Ama bu son Sındırgı depreminde son derece başarılı sonuçlar elde ettik. Deprem gelmeden önce test etmiş olduk ve bize doğru bilgiyi verdi. Ama henüz test aşamasında başarılı testlerimizden sonra bütün Türkiye çapında yaygınlaştıracağız erken uyarı kısmını. Sındırgı, Simav, Kütahya, Balıkesir'deki fay zonları, orada da oldukça fazla fay var ama onların mevcut bulundukları yer Kuzey Ege bölgesi açılma zonu. Açılma zonunun etkisiyle, yani orada bir levha hareketinden dolayı faylar oluşuyor biliyorsunuz. O levha hareketi orada açılma zonu olarak adlandırılıyor ve o açılma zonu içindeki fayların meydana getirdiği depremler, Sındırgı, orta büyüklükteki depremler, mekanizmaları da oluş düzenleri de Marmara'dan tamamen ayrıdır. Stresin bir yerden bir yere iletilmesi, yani bir yerde bir kırılma olduğunda, bir deprem olduğunda diğer bir yere iletilen stresin de kendi içinde bir mekanizması var. Demin sorduğunuz Sındırgı, Simav, o fay zonunda meydana gelen depremlerin Kuzey Anadolu fay zonunun Marmara içindeki devamı olan Marmara depremleriyle hiçbir şekilde stres transferi açısından alakası yoktur. 8300 kilometrelik bütün kıyılarımız boyunca her yer önemli. Kritik altyapılar var kıyılarda. Nüfus yoğunluğu var ve bu nedenle de buralarda herhangi bir deprem olduğunda, kıyıya yakın bir deprem olduğunda magnitüdü, yani büyüklüğü 5,5'tan büyükse ve mekanizması da daha çok düşey atımlı depremlerde ise Kandilli Rasathanesi 2012'den beri depremin yanında tsunami erken uyarı mesajı da veriyor. Yani bilgi mesajı veriyor. Burada böyle bir deprem oldu, böyle bir tsunami, deniz yükselmesi olabilir veya geçti veya tehlike devam ediyor gibi mesajlar da üretiyoruz. Şimdi oluşabilecek dalgaların yüksekliği nerede depremin olduğuna göre değişir.
Marmara Denizi özelinde bir havzada, Marmara Denizi kapalı bir deniz ve Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun işte geçtiği yer biliniyor. Ve burada heyelanlar olduğu da biliniyor Marmara Denizi'nde. Yani bizim için önemli olan biraz da ikinci afet olarak depremden sonra bu heyelanların çalışması ve deniz su seviyesini yükseltmesi. 2-3 metreye varan, evet, 1509 depremi gibi eski depremlerde surları aştığı söyleniyor suların. Ama Kocaeli depreminde böyle bir olay görülmedi. Yani tsunami'den korumamız lazım kıyıları derken Hint Okyanusu'nda veya Pasifik Okyanusu'ndaki depremlerden sonra 4000 metre derinlerdeki depremlerden sonra meydana gelen 790 kilometre bölü saat hızla gelebilecek bir tsunami'den bahsetmiyoruz. Ama bizim de küçük bir deniz olduğu için, havzada olduğu için Marmara Denizi ve kıyılarımızda çok insan nüfus yoğunluğu çok olduğu için, sanayinin orada olmasından dolayı da kıyılarımızın küçük bir 30 santimlik su baskını bile zarar, hasar verebilir. Buna da hazır olunması gerekiyor. 1912'de kırılmıştır, büyük bir depremle kırılmıştır ve 1912'den beri de biz onu izliyoruz ne olacağını, ama bu kadar kısa zamanda bir tekrarlama aralığının olmadığını da biliyoruz. Ama ona rağmen de Ganos Fayı'nın etrafında özellikle Gaziköy'de Kandilli Rasathanesi'nin derin kuyusu var.